Zeka demek sorun çözebilme yeteneği demek. Ama duygusal zeka çözülen sorunları başarıya götürmek demektir. Duygusal zeka ile alakalı yapılan birçok araştırma vardır. Sonuç ise duygusal zekası yüksek olan insanların daha başarılı, daha mutlu ve sempati duygularının daha yüksek olduğu fark edilmiştir. Aslında biz iki zihne sahibiz. Birisi düşünüyor, diğeri ise hissediyor. Akılcı zihnimiz düşüncelerimizi oluşturuyor ama duygusal zekamız hislerimizi oluşturuyor. Düşüncelerimiz için duygularımız ve duygularımız için düşüncelerimiz vazgeçilmezdir. Yapılan bir araştırmaya göre bir şeyi ilk kez algıladığımız zaman onu anlamakla kalmayıp ondan hoşlanıp hoşlanmadığımıza da karar verebiliyoruz. Bu demek oluyor ki duygularımız düşüncelerimizden bağımsız bir şekilde fikir edinebilme yeteneğine sahiptir. Örnek verecek olursak, tanıştığımız yeni insanlar hakkında bazı hisler oluşuyor bizde. İyi olan insanlar hakkında kötü şeyler oluşabilir zihnimizde ve kötü insanlar hakkında da iyi şeyler zihnimizde oluşabilir. Bunu kontrol eden duygusal zekamız, hislerimiz ve insanlara olan bakış açımızdır. Bir ülkenin cumhurbaşkanı olmak otomatik bir şekilde sizi büyük bir adam yapar ama başarılı bir cumhurbaşkanı yapmaz. Başarılı olduktan sonra, cumhurbaşkanı olduktan sonra yaptıklarınız sizi başarılı bir cumhurbaşkanı yapar. O başarılı bir cumhurbaşkanı da duygusal zekasının I Q'suyla doğru orantılı olduğu çalışmalarla ortaya çıkmıştır. üç dört milyon insan karşısına heyecanlanmadan çıkıp konuşmak I Q gerektirmez. Duygusal zeka ve hislerimize ve duygularımıza hakim olabilme yeteneği gerektirir. Düşüncelerimiz limbik sisteminde olan hipokampusda oluşur. Hipokampus da düşüncelerimizi amigdalaya gönderir. Amigdala beynimizde olan bir kısımdır. Amigdala düşüncelerin duygusal bir yönü olup olmadığına bakar. Duygusal bir yönü varsa kendi başına düşünceleri kortekse göndermeden, yani muhakeme ve düşünme kısmına göndermeden kendi başına tepki verir. Ki bu tepkiler genelde hayatımızda yaptığımız hataları oluşturur. Çünkü bu tepki duygusal bir tepkidir.
Bilirsiniz, kararlarımızı, düşüncelerimizi, tutkularımızı ve hayata olan bakışımızı şekillendirirken genelde duygularımız düşüncelerimize baskın çıkar. Mesela örnek verecek olursak bir sunum yapmamız gerekiyordur ve duygusal zihnimiz o sunumu yapamayacağımızı bize anlatır durur. Ama I Q'muz bize o sunumu yapabileceğimizi bizi ikna etmeye çalışır. Bu demek oluyor ki duygusal zeka tek başına I Q olmadan çalışamaz ve I Q tek başına duygusal zeka olmadan bir yere varamaz. Akademik zekanın duygusal yaşamla pek bir ilgisi yoktur. I Q hayat başarımızı en fazla yüzde otuz oranında etkileyebilir. Arkadaşlar, bir insan gerçekten zeki olabilir. Olayları çabuk kavrayabilir. Olaylara, problemlere çabuk çözüm öğretebilir. Ama bu yeterli değildir. Duygusal zeka ile I Q doğru orantılı olmadığı zaman dünyada başarılı insan çıkmamış da ve yapılan araştırmalar da gösteriyor ki I Q tek başına bir yere varamaz. Örnek verecek olursak Atakan kardeşimiz bir dönem milletin, halkın saygısını kazanan bir küçük kardeşimizdi. Yalnız annesi konuşurken annesini geri itmesi ve kendisini yenilmez sanması ve egosunun tavan yapması halkın gözüne okuduğu kitapları sıfırla çarptı. Şöyle düşünelim, bir insan iki yüz kitap okuyacak, üç yüz kitap okuyacak ve I Q seviyesi çok yüksek olacak ve böyle bir insanın annesi konuşurken çıkıp annesini itmesi, sen geri çekil ben konuşayım demesi neyi çağrıştırıyor? I Q'sunun duygusal zekasıyla orantılı olmadığını düşünüyor. Atakan'ın duygusal zekasının çok düşük olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu onun hayatında ona bazı yerlerde, hatta birçok yerde çok büyük zararlar verebilir. Duygularımıza sahip çıkalım, yoksa duygularımız bize sahip çıkacaktır. Duygularımızı içe atmayalım ama duygusal da davranmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size bir şeyler katabildiysem ne mutlu bana. Kalın sağlıcakla.